MasterChef Türkiye, yıllardır ekrana gelen ve hem yemekleriyle hem de yarışmacılarıyla gündemden düşmeyen bir program. Ancak yarışmacıların hikayeleri yalnızca mutfakta bitmiyor. Program bittikten sonra geçirdikleri fiziksel ve kişisel değişimlerde en az yarışma performansları kadar ilgi çekiyor. Özellikle son yıllarda yarışmadan sonra fazla kilolarını vererek bambaşka bir görünüme kavuşan MasterChef yarışmacıları sosyal medyanın gündemine oturdu. Bazı isimler zayıflama sürecinde yaşadıkları değişimi açıkça paylaşırken bazıları sadece yeni halleriyle ortaya çıkarak tanınmayacak kadar değişmiş yorumlarını aldı. İşte son dönemde dikkat çeken o isimler ve yaşadıkları dönüşüm süreci. Programın en çok konuşulan isimlerinden biri kuşkusuz Azize Polat oldu. 2021 sezonunda yarışmaya katılan Azize, sempatik tavırları ve renkli kişiliğiyle kısa sürede izleyicinin dikkatini çekmişti. Yarışmadan sonra uzun süre sessiz kalan Polat, sosyal medya paylaşımlarıyla yeniden gündeme geldi. 2023 ve 2024 yıllarında çeşitli magazin sitelerinde çıkan haberlere göre Azize Polat yaklaşık 30 kilo verdi. Bazı haberlerde bu miktarın 46 kiloya kadar ulaştığı iddia edildi. Polat, zayıflama sürecinde beslenme düzenine dikkat ettiğini ve spor yaptığını belirtti. Bunun yanında bazı haberlerde estetik operasyonlara da başvurduğu öne sürüldü. Diş estetiği yaptırdığını doğrulayan yarışmacı alnına botoks uygulandığını da gizlemedi. Takipçileri onun yeni halini gördüklerinde bambaşka biri olmuş, tanıyamadım gibi yorumlar yaptı. Polat, yaptığı değişimin yalnızca dış görünümle sınırlı olmadığını, aynı zamanda kendini ruhsal olarak da yenilediğini dile getirdi. Bu değişim onu MasterChef tarihindeki en çok konuşulan yarışmacılardan biri haline getirdi. Bir diğer dikkat çeken isim ise 2020 sezonunun unutulmaz finalistlerinden Barbaros Yoloğlu. Yarışma döneminde güçlü karakteri, soğukkanlılığı ve mutfaktaki yeteneğiyle dikkat çeken Barbaros, yarışma sonrası yaşam tarzında ciddi değişiklikler yaptı. Basına yansıyan haberlere göre Yoloğlu kısa sürede fazla kilolarından kurtuldu. 100 günde değişim başlıklı haberlerle gündeme gelen Barbaros, bu süreçte yoğun spor yaptığını ve daha sağlıklı beslenmeye başladığını söyledi. Yarışma döneminde stres ve yoğun tempo nedeniyle düzensiz beslendiğini dile getiren genç şef, program sonrası hem fiziksel hem zihinsel olarak daha dengeli bir hayat kurduğunu belirtti. Sosyal medya takipçileri onun yeni haline büyük ilgi gösterdi. Spor salonunda çekilen fotoğrafları MasterChef sonrası en çok paylaşılan görsellerden biri oldu. Kilo vererek forma giren Barbaros, mutfakta güçlü olmak kadar bedenen güçlü olmak da önemli diyerek bu süreci bir motivasyon hikayesine dönüştürdü.
Değişim yalnızca yarışmacılarla sınırlı kalmadı. Jüri üyeleri arasında da dikkat çeken örnekler oldu. Mehmet Yalçınkaya son yıllarda verdiği kilolarla gündeme geldi. Başarılı şef televizyon programlarında ve röportajlarında sağlıklı yaşam konusuna sık sık değiniyor. Kilo verme sürecinde disiplinli bir şekilde hareket ettiğini söyleyen Yalçınkaya, beslenme düzenini tamamen değiştirdiğini ve egzersizi hayatına dahil ettiğini ifade etti. Zayıflamak bir estetik mesele değil, sağlıklı yaşamın gereğidir. Sözleriyle de bu değişimin arkasındaki motivasyonu ortaya koydu. Yalçınkaya bu süreçte özellikle karbonhidrat tüketimini azalttığını ve günlük rutinine yürüyüş eklediğini anlatmıştı. Takipçileri onun daha fit ve enerjik halini fark ederek yorumlarda bulunurken jüri koltuğundaki özgüveniyle de bu dönüşümü destekledi. Bir diğer jüri üyesi Somer Sivrioğlu da zaman zaman kilo alıp vermesiyle gündeme geldi. Avustralya'da restoran sahibi olan Sivrioğlu uzun süreli çekimlerde ve seyahat dönemlerinde kilo aldığını ancak sezon bitince yeniden forma girdiğini söylemişti. Kendi ifadelerine göre yoğun tempolu dönemlerde 10 kilo kadar alıyor, ardından 15-20 kilo civarında kilo vererek dengeye dönüyordu. Bu döngüye rağmen enerjisini kaybetmeden ekranda yer alan Somer Şef, MasterChef izleyicilerinin de sık sık bu sezon çok zayıflamış ya da bu sezon biraz kilo almış yorumlarıyla dikkat çekti. Sivrioğlu, sağlıklı beslenme ve mutfak disiplini arasındaki ilişkiyi sıkça vurgulayarak bu değişimin mesleki hayatına da olumlu etkiler sağladığını ifade etti. Yarışmacılar arasında Tanya Kilitkayalı da fiziksel değişimiyle adından söz ettiren isimlerden biri oldu. MasterChef 2020'de yer alan Tanya, yarışma sonrası yaptığı sosyal medya paylaşımlarında zaman zaman kilo alıp verdiğini açık yüreklilikle paylaşmıştı. Bir dönem 10 kilo aldım ama mutluyum sözleriyle gündeme geldi. Bu açıklama sosyal medyada olumlu yorumlar aldı. Birçok takipçi onun beden algısı konusundaki samimi tavrını destekledi. Tanya daha sonra yeniden sağlıklı beslenmeye yönelerek formunu korumaya başladığını ifade etti. Bu dengeyi kurabilen nadir yarışmacılardan biri olarak değişimin yalnızca kilo vermekle değil, bedenini olduğu gibi kabullenmekle de ilgili olduğunu vurguladı. Eda Karabulut, MasterChef'te iki farklı sezonda yarışmış ve özellikle ikinci katılımıyla daha olgun bir performans sergilemişti. Yarışma sonrası görünümündeki belirgin değişim medyada mum gibi eridi başlıklarıyla yer aldı. Eda, verdiği röportajlarda bu dönüşümün arkasında düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme olduğunu açıkladı. Kilo vermek dışında cilt bakımına ve yaşam tarzına özen göstermeye başladığını belirten Karabulut, sosyal medya paylaşımlarında kendine güvenen duruşuyla dikkat çekti. Onun hikayesi MasterChef yarışmacıları arasında en doğal ve dengeli dönüşüm örneklerinden biri olarak görülüyor.
2023 sezonu yarışmacılarından Onur Kılıç da formuna dikkat eden isimlerden biri haline geldi. Yarışma sürecinde yoğun stres ve yorgunluk nedeniyle bir süre düzensiz beslendiğini ancak sonrasında daha bilinçli bir yaşam tarzı benimsediğini belirtti. Onur'un yarışma sonrası sosyal medya hesaplarında paylaştığı spor videoları ve sağlıklı tarifleri takipçilerinin ilgisini çekti. Görünümündeki değişim bazı magazin sayfalarında yarışmadan sonra bambaşka biri olmuş ifadeleriyle yer buldu. Onur bu süreçte kilo verme kadar kas kütlesini artırmaya da odaklandığını söyledi. Bir diğer isim Ayten Öztürk, MasterChef'teki mücadelesinin ardından kilo verip daha fit bir görünüme kavuşan yarışmacılardan biri olarak anılıyor. Öztürk yarışmadan sonra mutfak kariyerine devam ederken aynı zamanda sağlıklı beslenme temalı etkinliklerde yer almaya başladı. Kendi tarifleriyle oluşturduğu sosyal medya içeriklerinde dengeli beslenmenin önemine vurgu yaptı. Onun dönüşümü hem fiziksel hem de profesyonel açıdan dikkat çekici bir örnek oluşturdu. Daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyen Öztürk, bu değişimin kariyerine de olumlu yansıdığını belirtti. Emre Öztürk de son dönemde formuna dikkat eden MasterChef yarışmacılarından biri olarak öne çıktı. Program sonrasında mutfak çalışmalarına devam eden Emre aynı zamanda sporla ilgilenmeye başladı. Kilo kontrolünü sağlamak için beslenme alışkanlıklarını değiştirdiğini söyleyen yarışmacı özellikle uzun çalışma saatlerinde sağlıklı atıştırmalıkları tercih ettiğini anlattı. Görünümündeki fark sosyal medyada "Emre çok değişmiş" yorumlarıyla karşılandı.